Mutfak Penceremdeki Hindistan, Sevgi Ersoy. 2. Bölüm ve diğerleri. ÖCÜŞ. Sıradan olmayacak kadar sıcak bir gün. Pencere açık olmasına rağmen kuşlar sanki birer dekormuşçasına mermerin üzerine dizilmişler. Hayretle ve hayranlıkla gökyüzünü izliyorum. Bulutlar öylesine kombinasyonlar yaratıyor ki masmavi göller, dağların arasından akan dereler, küçük ağaçlar, ormanlar oluşturuyor. Beyaz bulutlar bu manzaranın tamamlayıcısı karları meydana getiriyor. Tertemiz kar yığınları arasında dolaşıyor gibi hissediyorum kendimi. Herhalde bir türlü gelemeyen kışın ve yağmayan karın özlemiyle görmek istediklerimi görüyorum diye düşündüm. Hafif ve ılık esen rüzgarın temasını yüzümde hissediyorum. Güzel bir gün fakat şuur altımın beni zorladığını da farkındayım. Ocak ayında yaşanmayacak sıcaklıktaki bu günlerin ileride bizlere sürprizler hazırlamasından endişeleniyorum. Güneş pırıl pırıl, pencerenin camlarından içeriye yansıyan ışıklar mutfağı aydınlatıyor. 4 aydır tezgahın köşesine yuva yapmış örümceğin ağı da bu ışıklardan nasibini alarak adeta bir kristali andırıyor. Onu ilk gördüğümde duvarın köşesinde küçücük bir nokta şeklinde sinmiş duruyordu. İncecik iplik gibi bir ağ yapmıştı. Tebessüm ederek elimdeki bezi biraz açığından geçirip temizliğime devam ettim. Birkaç gün sonra örümcekten çok çekinen, hatta korkan çocuklarımı çağırıp "Gelin size ne göstereceğim" dedim. Önce biraz geriden, sonra hafif uzanarak örümceği görmeye çalıştılar. Tepkileri tedirgindi. "Bunun adı ÖCÜŞ" deyince yüzlerindeki ifade yumuşadı. Onun sıradan bir örümcek olmadığını anlayınca rahatlamışlardı. ÖCÜŞ artık ailemizin bir ferdi olmuştu. Her sabah ona günaydın diyorduk. Öcüş'e iyi geceler demeden asla yatmıyorduk. Bu arada ÖCÜŞ yuvasını geliştiriyor, kendisi de gelişiyordu. Yanına yaklaştığımda kaçmıyor, hatta sanki yüzüme bakıyordu. Yabancı birisi geldiğinde koştura koştura yuvasına giriyordu. Kendisine bir sınır yapmıştı. Genişçe bir tülün ortasında bir delik vardı. Bu delik tünel şeklinde tıpkı bir huni gibi aşağı yukarı 1 santimetre derinliğindeydi. Tülün dışına hiç çıkmıyordu. Genellikle tünelin içindeydi. Ortam sakinleşince tülün üzerine çıkıp bacaklarını gerip keyifle etrafı seyrediyordu. Böyle zamanlarda ona sevgi sözcükleri söylüyordum. O da beni dinliyordu. Birkaç kere kendimi zorlayarak parmağımı almak istedim fakat yapamadım. Henüz bu temasa hazır değildim.
Eski halimi düşünerek şu durumun bile benim için büyük bir aşama olduğuna karar verdim. Kendime zaman tanımalıydım. 10 yıl önce hamam böceği gördüm diye evi terk etmek istemiştim. Benim için öylesine bir hobi oluşturmuştu ki bu canlılar. Aramızda müthiş bir telepatik bağ vardı. Ne zaman düşünsem karşıma çıkıyorlardı. Ya da var oldukları için ben onları hissediyordum ve aklıma geliyorlardı. Çıplak ayakla yere basamıyordum. Yatağa girerken defalarca yastığı, yorganı silkeliyordum. Hele bir örümceğin tüylü bacaklarına bakabilmek benim için imkansızdı. Artık günlerimin kabus haline aldığı bir gece rüyamda yine ufacık bir kara Fatma gördüm. Heyecanla ve korkuyla oradaki sandalyenin üzerine çıktım. Hiç durmadan bağırıyor ve terler döküyordum. Ben bağırdıkça kara Fatma büyüyordu. Aynı hizaya gelmiştik. Dev gövdeli, dev duyargalı olmuştu. Birden göz göze geldik. "Biraz sakinleş," dediğini hissettim. Sanki sesim kısılmıştı, bağıramıyordum. Korkuyla gözlerine baktım. Simsiyah kıvılcımlar saçan iki göz bana bakıyordu. Baktıkça bir tesirin beni sarmaya başladığını hissettim. Hatta gözlerinin gayet sevecen olduklarını görüyordum. Ben iyice durulunca, "Niçin bu kadar korkuyorsun?" diye sordum. "Sana ne yaptım? Seni hiç ısırdım mı? Canını yaktım mı? Sana zarar verdim mi? Niçin benim de bu varoluşun bir parçası olduğumu kabul edemiyorsun? Sen ve ben aynı dünyayı paylaşmıyor muyuz?" Bu rüyadan sonra fobimin bir gecede yok olduğuna şahit olmak benim için adeta bir mucizeydi. Hele mutfağımda bir örümcek beslemek şaşılacak bir durumdu. Çocuklarımın da benim tesirimde kalarak ve bu örümcek sayesinde üzerlerindeki böcek fobisini atmaya çalışmaları hoşuma gidiyordu. Bir gece öcüşün yuvası kaza eseri bozulmuştu. Adeta 2 gün öcüşün başında nöbet tuttuk. Korkudan bir travma geçirmişti. Duvarın köşesine sinmiş, küçülmüş, hiç kıpırdamıyordu. Hepimiz sevgi sözcükleri söylüyor, onu gevşetmeye çalışıyorduk. O güzelim tüneli yok olmuş, öcüş ortada kalmıştı. Üçüncü günün sabahıydı. Erkenden kalkıp öcüşün yanına gittim. Ona korkmaması gerektiğini, yuvasını yeniden yapabileceğini ve onu ne kadar çok sevdiğimizi anlattım. Küçücük siyah topun kıpırdadığını görünce içim sevinçle doldu. Bana cevap vermişti. Ayaklarını açtı, yürümeye başladı. "Çocuklar koşun!" diye bağırdım. Öcüş bize geri döndü.
Bu durumu takip eden 3-4 gün içinde öcüş mükemmel bir tünel daha yaptı. Kendinden emin bir tavırla yuvasında oturuyordu. Her gelen misafir öcüşü görmeden gitmiyordu. Hatta telefon konuşmalarında bile öcüşün hatırı soruluyordu. Bütün bunları düşünürken örümcekle aramdaki bağın sınırlarının ne olduğunu merak ederek böyle bir denemenin beni bu konuda çok geliştireceğini hissettim. O beni rahatsız etmediği sürece birlikteliğimiz mükemmel gidiyordu. Hatta sevgi doluydu. Görünüşte hoş bir tabloydu. Yuvasından ayrılmıyor, haddini biliyordu. Benden hiçbir şey istemiyor, sanki bir kafeste yaşıyordu. Kurduğu ağa baktım, güneşin ışıkları ile iyice belirginleşmişti. Tüneli inceledim, çok sağlamdı. Birdenbire nereden geldiğini anlayamadığım bir sinek ağın üzerine konuverdi. Önce şaşırdım. İncecik güzel bir sinekti. İşte bu da başka bir yaratılış formu derken zihnimde şimşek gibi bunu öcüş yer fikri çıkıverdi. Sinek ağın en üst köşesinde duruyordu. Öcüş tünelin içindeydi. Nasıl bir süratle dışarıya çıktığını görmedim bile. Sineği ağdan almak istedim fakat o esnada sinek tepeden tünelin ağzına inmişti bile. Örümcek sanki ağı aşağıya çekmiş, sineği tam önüne getirmişti. Hayretle izliyordum. Kollarıyla sineği sardı. Tünele dalarken sineğin kanatları yoktu. Sinek çırpınıyordu. Hayretim çaresizliğe dönüşmeye başladı. Hayatta sürekli olarak bu tür sahnelerden kaçınmışımdır. Televizyonda dahi bu tarz konulu filmler dahil hiçbir sahneye bakamam. Midem bulanmaya başladı. Tünel, örümcek ve sinek gözümde büyüyordu. Kendimi örümceğin kolları arasında çırpınıyor hissediyordum. Çırpındıkça tünele çekiliyordum. Çaresizlik ve korku bütün bedenimi kaplamıştı. Kendime geldiğimde kanım çekilmiş gibiydi. İyi ki et yemiyorum diye düşündüm. Hayvanların öldürülme esnasında yaşadıkları korku sineğinkiyle mukayese edilirse dehşet verici olmalıydı. Geçenlerde bir sohbette hayvanların bedenlerini insanlara memnuniyetle sunduklarını anlatıyordu. O kişilerin inanışlarına göre hayvanları yiyen insanlar bu varlıkları kendi bedenlerinde geliştiriyorlardı. Yani bir vazifeye hizmeten hayvanları yiyorlardı. Duyduklarım arasında erdemli görüntü altında en sahtekar mazeretti bu benim için. Keşke açıkça, biz hala barbarız, vahşiyiz, öldürme içgüdümüzü henüz doyurmadık da hayvanları katlediyoruz diyebilseler.
Bir şeyi fark etmek için önce o şeyi yalın olarak görebilmek, kabul etmek lazım. Bizi idrake ancak bu samimi kabul götürebilir. Yoksa enkarnasyonlar boyu aynı hatayı işler dururuz. İnşallah onlar da benim bir ay boyunca gördüğüm o rüyayı görürler diye dua ettim. Her gece terleyerek yataktan fırlıyordum. Sonra döktüğüm terin, yediğim hayvanların yağları olduğunu anladım. Yıkandıkça, silindikçe yağlar çıkmaya devam ediyordu. Derken günlerce her bir hücremden kıymalar fışkırmaya başladı. Ve ben bir daha hiç yememek üzere bütün hayvanları beslenme listemden çıkardım. Böyle bir tesirle muhatap olmayanlar için bu gıdadan vazgeçmenin zorluğunu tahmin edebiliyorum. Fakat denenirse başarılabileceğine inanıyorum. Hayvanların bizlerle olan irtibatının onları yememiz şeklinde değil, aynı enkarnasyon alanını paylaşmamızdan ve aynı tedrise dahil olmamızdan dolayı birbirimizi geliştirmek, değişik tatbikat sahaları yaratmak olduğunu düşünüyorum. Yemediğimiz takdirde onlarla daha farklı bir iletişime girebiliriz. Aradan korku barikatını kaldırmalıyız ki savunma mekanizmalarının oluşturduğu mesafeler de yakınlaşsın. Vahşi hayvanlardan tabii ki kendimizi koruyacağız. Ama onlar bize saldırırlarsa. Örümcek işini bitirmiş, tünelin dibinde oturuyordu. Bana sanki yalanıyormuş gibi geldi. İçimden bir tiksinti yükseldi. O sevimli öcüş gitmiş, bacakları kıllı, kapkara, cani, sıradan bir örümcek gelmişti. Karnı tombullaşmıştı. Ne kadar da vahşiydi. Gülmeye başladım. İşte sen de tıpkı o sinek gibi tuzağa düştün, dedim. Duygularım had safhada ön plana çıkmıştı. Gördüklerim beni sürekli olarak vahşet sahnelerine taşıyor, katledilenleri, katledenleri düşünüyor ve çareler arıyordum. Arayış beni daha da kamçılamıştı. İyice duygusallaştım. Bütün bunların sembolü olan örümceği pencereden atmak istedim. Onun o sakin ve kendinden emin hali çileden çıkmama yetiyordu. İşte o anda isyanımın ne kadar çocuksu olduğunu fark etmeye başladım. Kendimi duyguların esiri, rüzgarın savurduğu yere meyleden ve hep hareket halinde biri gibi hissettim. Oysa ki hareketsizlik içinde en yoğun dinamizmi taşıyordu. Örümcek salt bilgiydi ve yaratılışında var olan bilgiyi tereddütsüz uygulamıştı. O, olsa olsa bilginin sembolü olabilirdi.
Ben neydim? Duygular arasında gidip gelen, duygusallıkta kaybolmuş. İlkeleri tamamen unutmuştum. Sevgim yarım yamalaktı. Beni rahatsız etmeyeni seviyor, sınırlarıma gireni reddediyordum. Ama ben herkesten daha çok seviyorum. Örümceği bile 4 aydır mutfağımda barındırıyorum diye kendi kendime savunmaya geçtim. Daha savunmamı yaparken sevgimin cılızlığını, yapaylığını, uzaklığını hissediyordum. Sevgi bu değildi. Sevgi bir kainat yasasıydı. Varoluşun esasıydı. Aslında zaten her şey sevgide oluyordu. Onu yozlaştıran bendim. Kendi yorumlarımla varlığına veya yokluğuna hükümler veriyordum. İşime gelenlere değerler yüklüyor, sahte sevgi ortamları yaratıyor, hem kendimi hem de çevremi oyalıyordum. Hiçbir şey için özveride bulunmuyordum. Oysa karşıma ne güzel imkanlar çıkıyordu ama ben değerlendiremiyordum. Çünkü farkında bile değildim. Geliştiğimi ve belli bir seviyeye göre bir hayli gelişmiş olduğumu düşünmek beni bulunduğum realiteye rapt etmişti. Ucuz ve bedelsiz onayların peşinden koşturup duruyordum. Yüzümdeki kasların giderek donuklaştığını hissettim. Örümcek o tünelin ağzında hala dimdik duruyordu. Sanki onu ilk defa görüyordum. Tünel beni bir girdap gibi içine çekmeye başlamıştı. Küçülüyordum. Düşüncemi aşan bir hızla bütün yaratılış formlarını görüyordum. Dönüyordum, her şey dönüyor, hep birlikte dönüyorduk. Kendime geldiğimde bedenim buz gibiydi. Fakat başım ve yüzüm yanıyordu. Küçük olan örümcek miydi yoksa ben mi anlayamıyordum. Zihnim karma karışıktı. Defalarca yaratılışın sadeliği konusunda kanaatler edinmiştim. Oysa şu anda bu kanaatlerim hiçbir işe yaramıyordu. Her konuda geri gittiğimi hissediyordum. Bilgisizliğim, idraksizliğin acizliğini yaşıyordum. Sanki üzerimde değer zannettiğim bütün vasıflar bu kara örümceğin ayaklarının altında eziliyordu. Bir kere daha girdaba çekilmeye başladığımı hissettim. Artık takatim kalmamıştı. Tıpkı şelaleye karşı yüzen balıklar gibi yukarıya hamlediyor, girdaptan kurtulmaya çalışıyordum. İşte o anda yumuşacık bir el beni tutarak girdabın dışına çıkarıverdi.
Gerçek sevgi. İşte bu. Varlığın hakikaten cehd edip de içinden çıkamadığı anda ona uzatılan el. Varlığın samimi olarak kendini bulma gayreti. Tanrı'nın sonsuz hazinelerinin varlığın önüne serilmesi. Varlığın yaratılış ilkelerini bulunduğu enkarnasyon planına, orijinaline en yakın bir şekilde indirme cehdi. Bütün bu sezgiler zihnime akarken adeta sarhoş gibiydim. Mest olmuştum. Uzaktan çocukların sesini duydum. "Anne, Öcüş'e bir şey mi oldu? Niçin orada öylece duruyorsun?" diye soruyorlardı. İçimden hayır, Öcüş'e bir şey olmadı ama bana çok şey oldu diye cevap verdim. Yaratılışı, sevgiyi, farkındalığı, idraki, bir de bu pencereden görüp yaşamanın sevincini hissediyordum. Sonsuzluk karşısındaki hayranlığım, hayretim ve bilgisizliğim yolumun çok uzun olduğunu ve bu yolda çok engebeler aşmam gerektiğini bana açıkça anlatıyordu. Hissetmek, fark etmek ve idrak etmek talebiyle.